Oo!
It's not a game, it's a rage thing.
Mı atacağım lan? Olur. Yeriz yeriz.
Kraken Nashor Guinsoo mu?
Aynen öyle dedi. Ben bu çarı çok iyi oynuyorum ya. Üst düzey oynuyorum yani. Gerçekten profesyonel gibi oynuyorum bu çarı. Ne oluyor ayol?
Arkadaşlar çekilin, ben bir ayıyım.
Vurdum. A F K'ya vur abi. Vur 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 vur. Ha, güzel güzel. Enayi kili. <laughs> A F K'ymış. Hiç farkında değilim var ya.
Ah be, ben de diyorum ki niye hareket et?
Gü- Niye dojlamıyor diyorum ben de acaba bizi göğüs...
Seizure geçiriyor, ölüyor sandım ben de gerçekten.
Arkadaşlar ben de A F K taklidi yapayım.
Ben gövde gösterisi yapıyor falan sandım kanka.
İnan.
Ben arada bir tane oto atak çıkartıyorum kuleye.
<laughs>
<laughs>
Yo yo ne tryhard'ı yo. Ayol ne oluyor?
Ben bir ayıyım. Ben bir ayıyım.
Ben nasıl hiç bir tane kill aldım oradan ya? Aa ben şok olmak.
Dude, how do you feel?
Aa, ne oldu lan?
Eee, koş koş koş.
Gel can açalım kanks. Aa ben keşke mana girseydim ya. Aras Kargo kardeşim aç kapıyı. Şurada duruyor ya. Am.
Koca ayıyı çekmeye çalışıyorlar. Manyak mı?
Camı kılıç mı? Hangisiyle ölmek istiyorsun? Ben bir ayıyı. <laughs> Delay mı? Bilmiyorum ki kaç saniye. Ben mesajları geç okuyorum. Oyuna baktığım için aynı anda.
Ben hiç alt tab atmıyorum. Yoksa F P S'im üç.
Nasıl reflekslerim var ama.
Ya masaüstüm çok yoğun olduğu için.
Tam beni çekerken çektim. W. Vallahi boğazıma bir şey kaçtı ya. Aldığım killleri helal mi etmediniz? Ne yaptınız? Ne oluyor be? Lan ne bileyim o tarafa doğru vuracağını.
Ah!
Vur vur buna dövüş.
Ben erkeğim Aatrox. Sen kimsin?
Penta mı atacağım lan?
Penta kanka. Penta kanka. Kanka alıyorum. Kanka, kanka son kill.
Ne oluyor oğlum? Beni almaya geldiler.
<laughs> Kardeşim Aras kargo aç kapıyı. <laughs> Al işte. <laughs> Kanka vurmasın sana, vurmasın sana.
Ya ben dört K param var oğlum, vursun artık.
Oh. Buket'in ultiye bak. <laughs> Oğlum benim Q çok vuruyor lan. <laughs> Bak şimdi şuna bir tane Q vuracağım onlar dövüşürken. Allah.
Enes senin yaptığın iş değil.
<laughs> Sen adamlığa sığmaz. <laughs>
Şurada bekliyor beni izliyor tabii.
Ana, analiz yapıyorum. Girecek en uygun anı bekliyorum ben.
Hı, güzel. Yeriz yeriz.
<laughs> Yok abi aynı anda gireceğiz ya, o yüzden sordum. Ha. Dur bakayım, çıkmazlarsa gireriz aynı anda. Allah ne oluyor ayol?
Ne yapıyorsun evladım?
<laughs> Allahu Ekber.
Uy.
Ne oluyor birader, sen manyak. Sen kudurdun mu oğlum ya?
Arkadaşlar beni götürüyorlar.
Of, herkese de bıçak attık. Öldü herif.
Helal.
Vallahi güzel oynadım ha. Pozisyon almak diye buna derim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya bu çara oynuyorum ya.
Yıldız kaymıştır arkadaşlar.
Bir gözünü kapat. Gözünü gözünü kapat aç kapat aç. Nereye koşuyor bu enayi? Gel bakayım kanka. İşte tam şuradan geç bakayım.
Gel gel.
Gel gel. Bir şey bir şey söyleyeceğim gel. Lan zınk diye vurdu herif.
Aha.
<laughs> Evet Buket nereye gidiyorsun?
Onlar beni götürüyor. Ben gitmiyorum.
Arkadaşlar oto atak falan atın.
Lulu da gizli gizli inhibitöre vuruyor.
Oğlum adam zaten üstüme doğru geliyormuş. Ben nereden bileyim? <laughs> Uf. God damn boy.
Oh no. My triple killü.
<laughs> Allah kahretmesin seni amumu ya. Nasıl oynuyorsun sen bu oyunu? <laughs> Oğlum çok çok kötü oynuyorsun ya amumu.
Çocuk boş ver, biz işimiz geldi gibi.
Bana laf edemeyince karşı takıma etmeye başlıyor. İlla birine laf edecek yoksa huzursuz olur.
Kaçın.
Oğlum W'm yüz yirmi mana ya. Ultim elli.
<laughs> Ultin güçlü skill ama. Bu,
Ultim elli mana işte. W'm niye yüz yirmi mana kardeşim?
bu kadar mı güçlü diyor.
Lan hayır, ultim güçlü, o kadar güçlü olmasına rağmen elli mana.
Aynen işte bu kadar mı güçlü diyorum W'm.
Süresi ne?
Anasını satayım. Nasıl bu kadar mana olur diyorum. Seninle aynı fikirdeyim.
Ya ultiye, ultiye diyorsun sandım.
<laughs> Yo yo.
Süreleri ne?
Yanlış yaptın galiba kardeşim. Ben bir çıkayım oradan da.
Aa neye öldüm? Azir'de yakma hasarı var. Azir'de niye yak?
Arkadaşlar sürekli biri bana bir şey basıyor.
Neyse arkadaşlar ben base attım geliyorum. Benim all chat kapalı ya.
Nereye sekiz nokta altı? Ha.
Bu birinci kill, bu ikinci kill. <laughs>
Oli çok komik ya. Ayı ayı sesler çıkarıyor.
Oo! Ya Lulu report. Kanka şu herife bir tane Q atacağım şimdi.
Ne yapıyorsun Enes?
Dans. Bak bir tane Q.
Günlerce dansöz var.
Aa niye ya?
Ezgame. Bak.
Ezgame.
It's not a game, it's a rage thing.